Herkese selam gençler. Ben Burak hocanız. Bugün sizlerle birlikte yeni bir serüvene başlıyoruz. Yeni sularda yüzmeye başlıyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız bugün? Bugün neye başlıyoruz? Yeni bir üniteye başlıyoruz. Kimyasal tepkimelerde enerji. Eğer on birinci sınıfsan, eğer A Y T sınavına girmeyi düşünüyorsan, iki bin on sekiz yılında, iki bin on dokuz yılında ve iki bin yirmi yılında birer soruyla toplamda on üç sorunun on üçte bir sorusunun geldiği kimyasal tepkimelerde enerjiye başlıyoruz. Bakın, e, A Y T kimyanın içerisinde yapılabilir kısmının en net olduğu ünitelerden birisi kimyasal tepkimelerde enerjidir. Birçok öğrencinin eğer çalıştığı takdirde rahatlıkla gelen soruyu yapabileceği kısımdır kimyasal tepkimelerde enerji. Ben de sana diyorum ki Burak Hoca olarak gel benle birlikte altı tane derste, altı derste kimyasal tepkimelerde enerjiyi dinle, tamamla ve ne yap arkadaşım? Bir soru cepte olsun. Ha, bu üniteyi zaten sen çalıştıysan ve burada karşılaştıysan arkadaşım bir soru çözümlerine bir takip et. Birazcık bak. Eğer tıkanıyorsan dinle. Yok tıkanmıyorsan çok rahatlıkla artık bir sonraki üniteye, başka bir üniteye geçiş yapabilirsin diyorum. Ama ilk defa dinleyeceksen, hiç bu üniteye çalışmadıysan biz altı derste burayı tamamlayacağız. Bak şimdi hemen sana ne yapacağız? Öncelikle onu söyleyeyim. İlk dersimizde endotermik ve ekzotermik tepkimelerden bahsedeceğiz. İkinci dersimizde standart oluşum entalpilerinden yola çıkarak bir kimyasal tepkimenin entalpisini hesaplayacağız ki ünitenin ana kısmını da ikinci dersimiz oluşturacaktır. Daha sonrasında ise arkadaşlar e, entalpi hesaplamalarına geleceğiz. Yani kısacası bir ikinci derste gördüğümüz hesaplamalar bize yetmeyecek. Biz diyeceğiz ki bir de bunların ekstra sorularından çözelim. Entalpi hesaplaması için dördüncü dersimizde bağ enerjilerini kullanacağız. Beşinci dersimizde Hess yapacağız. Tepkimelerin toplanabilirliği ile entalpi hesaplayacağız. Ve son dersimizde yirmi soruyla artık arkadaşlar ne yapacağız? Burayı tam bir şekilde pekiştireceğiz. Sevgili arkadaşım, toplamda altı tane dersten bahsediyorum. Her dersimiz ortalama olarak yirmi dakika, yirmi küsur dakika sürecek. Sen zaten bunu kısmen de olsa hızlandırarak izliyorsun ve ne yapacaksın? Çok rahatlıkla kimyasal tepkimelerde enerjiyi tamamlayacaksın. altı tane dersten bahsediyorum. Dikkat ettiysen. Hocam peki ben bunu nereden takip edelim, edebilirim? Arkadaşlar piyasada bununla alakalı çok fazla yayın var. Tabii ki bunların içerisinde kaliteli ve tabii ki ister istemez e, sıkıntı yaşadığımız yayınlar da bulunmaktadır. Biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Ders anlatımlarını yaparken çok net bir şekilde şunu söyleyeyim. Ders anlatımını ben yapacağım.
Ders anlatımını yaptıktan sonra ise sorularımızı belli bir düzen çerçevesinde Aydın Yayınlarından çözeceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle gösterebilirim. Eğer takip etmek istiyorsan burada A Y T Aydın fasikülünü alarak arkadaşım benim anlattıklarımı birebir takip edebilirsin. Normalde A Y T sınavına girecek olan arkadaşlarımızın içerisindeki fasikülde önce entalpiyi, yani kısacası enerjiyi, sonrasında ise hızı anlatmıştır. Hocam ben on birinci sınıfım, ne yapacağım? on birinci sınıf fasikülü var elinde. Ne yapacaksın? Arkadaşım on birinci sınıf fasikülünden rahatlıkla takip edebilirsin. Sadece ne olacak? Senin karşına fasikülün içerisinde farklı sorular gelecek. Ama aynı tarz sorularla birebir eş bir şekilde takip edebileceksin. Biz belli bir sırayla buradan ilerleyeceğiz arkadaşlar ama birebir fasikülden gitmeyeceğiz. Onu da sana söyleyeyim. Sen ne yapacaksın? Fasikülde aradaki soruları çözeceksin ve buradaki soruları buradan takip ederek ve ne yapacaksın? Bu üniteyi tam net bir şekilde tamamlayacaksın. Girizgahımızı güzelce yaptıysak arkadaşlar buradan Aydın Yayınlarından çok net bir şekilde takip edebilirsin. Ben de takip etmeni tavsiye edebileceğim bir yayındır. Haberin olsun arkadaşım. Sağ olsun yazarlarımız da e, çok net bir şekilde yardımcı oluyorlar bu konuda. Ali hocamıza da buradan selam olsun diyoruz. Ve arkadaşlar ne yapıyoruz? İlk artık başlığımızda giriş yapabiliyoruz. Endotermik tepkimeler. Dikkat edin. Önce ben bir şeyleri sana anlatacağım. Anlattıktan sonra biz ne yapacağız? Soru çözümüne ve e, fasikülün üzerinden, e, tercihler üzerinden, fasikülün üzerindeki sorular üzerinden ilerlemelerimizi gerçekleştireceğiz diyorum. Çok uzatmıyorum. Hemen ilk dersimizde endotermik ve ekzotermik tepkimelerle başlıyorum. Şimdi bir kimyasal tepkime gerçekleşirken e, çok net bir şekilde ya ısı alır ya da ısı verir. Bunu çok net bir şekilde, yani müfredatın içerisinde bir kere bile geçmiş, bir kere bile ders dinlemiş bir arkadaşım bunu üç aşağı beş yukarı hatırlıyordur. Ve ben de diyorum ki eğer bir kimyasal tepkime ısı alarak gerçekleşiyorsa, ısı alarak gerçekleşiyorsa arkadaşım, o zaman o tepkime nedir? Bizim için endotermik bir tepkimedir. Bir an için her şeyi karaladık ama endotermik bir tepkimedir. Isı alarak gerçekleşen tepkime. Peki ben endotermik tepkimeleri nasıl gösterebilirim? Tepkimede girenlere dikkat et. üç yüz elli kilojül yazmış. Bu şu demek oluyor. Demek ki bu tepkimede girenlerde üç yüz elli kilojüllük bir enerji var. Demek ki tepkimemiz endotermik bir tepkime. Bizim bir sonraki derste entalpi diye bir kavram öğreneceğiz. Bir kimyasal tepkimedeki ısı değişimi. Neyle göstereceğiz entalpiyi arkadaşım? H ile göstereceğiz. O zaman ben entalpiyi H ile göstereceksem bu tepkimede de entalpi değerimin benim pozitif olması gerekmekte. Yani ısı alarak gerçekleşen tepkimelerde entalpi değerimin ne olması lazım? Pozitif olması gerekmekte. Dikkat et, nasıl gösterebilirsin? Sıfırdan büyük gösterebilirsin. Üçüncü bir gösterim şekli ise arkadaşlar sıfırdan büyük demem de artı üç yüz elli kilo jül derim. Buraya jül yazmayı unutmuşum, hemen düzelttim. üç yüz elli kilo jül dersin. Tamam mı?
E hocam bu tepkimeler gerçekleşince girenlerin ve ürünlerin potansiyel enerjisi nasıl değişir? Arkadaşım benim girenlerimin potansiyel enerjisi şu kısım. Dikkat et. E tepkime dışarıdan ısı alıyor. Arkadaşım tepkime dışarıdan ısı alıyorsa ne olması lazım? Entalpisinin artıyor olması gerekmektedir, değil mi? Ne kadar enerji aldıysa o kadar entalpisi artar. O zaman benim üç yüz elli kilojüllük bir enerji aldığımı düşünecek olursam entalpim belli bir miktarda, bak okumuz yukarı yönde gitti ve arttı. Hız çalışan arkadaşım bunu birazcık farklı bir grafiğiyle karşılaşmıştır, takılma. Tepkime koordinatına karşı arkadaşlar potansiyel enerji grafiği çizdiğimizde girenlerin potansiyel enerjisi arttı. Ne kadar arttı? üç yüz elli kilojül kadar artmıştır dersin. Bu artış bize bu tepkimenin entalpi değerini verir. Devam edelim hemen. Şimdi endotermik tepkimelerde birkaç tane sözel kavramdan bahsedeceğiz bu derste, haberiniz olsun. Endotermik tepkimelerde maddenin entalpi değeri artar. Yani zamanla ne oluyor? Giren maddelerimizin ısı almasından dolayı iç enerjileri, entalpilerinde bir miktar artış oluyor. Peki hocam bazen kararlı maddeleri bize soruyorlar. Burada ne yapacağız? Burada ise şunu düşüneceğiz arkadaşım. Düşük sıcaklıkta düşük enerjili olanlar, yani girenler kararlıdır diyorum. Şimdi bu cümle senin için belki birazcık böyle karmaşık bir cümle olarak gelebilir ama hemen kafanda bir tepkime yaz. De ki X artı endotermik bir tepkime yazmayı tercih ediyorum. Q, hemen ürünlerime de bir de ne yazdım? Y artı Z yazdım. Şimdi girenlerde bir Q var. Q'ya bir enerji atalım. Ne olsun? bir olsun. bir kilojül olsun. X'in de enerjisi kaç olsun mesela? Sallıyorum dokuz kilojül olsun. E bir ile dokuzu topladığımda ürünlerdeki Y ile Z'nin toplam enerjisi kaç olur arkadaşım? on kilojül olur. O zaman dersin ki on kilojül benim dokuz kilojülümden daha büyüktür. O zaman dokuz kilojül düşük sıcaklıkta daha kararlıdır. E düşük sıcaklıkta neresi kararlıdır? Şöyle de ezberleyenler olmuş olabilir. Enerjinin yani ısının olduğu taraf kararlıdır. Tamam. Yüksek sıcaklıkta peki neresi kararlı olacak? Tabii ki ürünler daha kararlı olacaktır. Şimdi gel bir cümle daha söylüyoruz. Artık cümleden hafif hafif sıyrılmaya gayret edelim. Ne diyor? Girenler düşük enerjili ve kararlı olduğundan endotermik tepkimeler kendiliğinden gerçekleşmez. Çünkü ne yapması lazım? Dışarıdan enerji alması lazım. Tepkime başladıktan sonra genellikle kendiliğinden devam etmezler. Çünkü bu tür tepkimelerde dışarıdan enerji alması gerektiği için dışarıdan enerji alır alır alır, ortamda soğuma gerçekleşir ve ister istemez tepkime bir noktadan sonra durur. Tepkimenin devamlılığı için bizim ona dışarıdan ne vermemiz lazım? Isı vermemiz, yani tepkimenin ısı alması, alması şarttır dedik. Tamam. Bu kısımlar biraz bizim için böyle sözel kısımlardı ve böyle çok böyle karşımıza çok böyle bağıra bağıra gelecek kısımlar değildi. Ama hangi tepkimelerin endotermik olduğu kesinlikle karşına gelir. O zaman gel hangi tepkimeler endotermik, fiziksel ve kimyasal tepkimelerimiz üzerinden bakalım.
Şimdi arkadaşlar hal değişim olaylarında düzensizliğin arttığı erime, buharlaşma ve tabii ki süblimleşme. Hocam iyonizasyon ona da diyebilirsin. Yani kısacası katıdan sıvıya, sıvıdan gaza, katıdan direkt gaza geçtiği fiziksel olaylardaki ısı alarak gerçekleşen olaylar benim için endotermiktir. Tamam. Sonra geldim. Katı ve sıvılar suda çözündüğünde genelde dışarıdan ne alırlar? Enerji alırlar. O zaman katı ve sıvıların sudaki çözünürlükleri de sevgili arkadaşım genellikle endotermiktir. Her zaman endotermik değildir. Genellikle endotermiktir. Bunu unutma. Mesela sodyum nitratın suda çözünmesinde girenlerde ne var? Bir miktar ısı var. O yüzden buna biz endotermik dedik ama genellikle olduğunu unutma. Devam ediyorum. Şimdi ayrışma, analiz tepkimeleri. Hatırla kimyasal tepkime türlerini yaptığımızda biz ne demiştik? Şöyle bir şey demiştik. Bir bileşik bileşenlerine enerji alarak ayrıştırılabilir. Yani bir maddenin daha küçük alt parçalara parçalanabilmesi için ona dışarıdan ne vermemiz lazım? Enerji vermemiz gerekmektedir. Ama e, ayrışma olmasına rağmen, analiz tepkimesi olmasına rağmen endotermik olmayan tepkimeler de vardır. Burada da genellikle de ama e, kesinlikle e, elektroliz gibi bir şeyle karşılaşıyorsan bu daima nedir? Endotermik bir tepkimedir. Mesela aşağıdaki maddemde de bir miktar ısı aldı ve ne oldu? İki tane maddeye parçalandı. Bağ kırılması. Arkadaşım mesela klorların arasında bir tane bağ var. Sen klor gazını klor atomlarına parçalayabilmen için bu bağı ne yapman lazım? Kırman gerekmekte. Şimdi bu bağı kırmak için vermen gereken enerji o bağın enerjisinden bir tık ne olması lazım? Yüksek olması lazım. Sen dışarıdan buna enerji verirsin ve bu bağı kırarsın. Otomatikman ne olur? Endotermik olur. Yani bağ kırılmaları endotermiktir. Bakın endotermik tepkimelerde bunları konuşuyoruz. Ekzotermik tepkimelerde ise bunların bir kısmının tersini konuşacağız. Gaz halindeki nötr bir atomdan, hmm, gaz halindeki nötr bir atomdan. Galiba biz bunu dokuzuncu sınıfta ve on birinci sınıfın bazı konuların içerisinde görmüştük. İyonlaşma enerjisi. Arkadaşım bir atomun gazından elektron kopartabilmen için ona dışarıdan ne vermen lazım? Bir miktar ısı vermen lazım. Yani kısacası iyonlaşma enerjisi, elektron koparılması daima nedir? Endotermiktir. Genellikle değil, daima. Devam ediyorum. Yanma tepkimeleri egzotermiktir. Böyle öğrenmiştik. Yani yanma tepkime dışarıya ısı verir. Ama havadaki yüzde yetmiş sekizlik azot gazının yanması endotermiktir. Sanki hayatın devamı içinde geçerli olan bir şeydir bu. Havadaki azot yanarken ısı almak zorundadır.
Elektron ilgisi genellikle egzotermiktir. Yani elektron alan ametallerimiz genellikle dışarıya ne verirler? Enerji verirler. Ama bir atomun aldığı ikinci elektron endotermiktir. Yani oksijen atomu diyor ki ben birinci elektronumu alırken istekliyim. Enerji veririm dışarıya ama ikincisini alırken enerji vermem. Tam tersine senin bana enerji vermen gerekir. Yani ikinci elektronun alınması endotermiktir. Devam ediyorum. Atomların uyarılması. Atomların uyarılması derken neydi? Mesela X atomunu düşür. X atomunun tabi katman şeklinde söylüyorum. Bunu sen orbitaller üzerinden de düşünebilirsin. iki sekiz bir diye açtım mesela. Bu katmandaki elektronun dışarıdan bir miktar enerji alarak elektronun bir üst enerjili orbitale aktarılması olayına biz uyarılma durumu diyorduk. Bunu ben katman üzerinden gösterdiğim gibi orbital üzerinden de konuşabilirsin. Bu olay neydi? Absorpsiyondu. Bu olay uyarılmadır ve uyarılma olayı endotermiktir. Hatta hatırla, absorpsiyon olayının tam tersi bizim için neydi? Egzotermik olması gerekir. Emisyondu, değil mi? Absorpsiyon. Bir atomun dışarıdan elektron enerji alarak elektronun bir üst katmana geçirmesi olayıdır. Ya da bir üst enerjili orbitale geçirmesidir. Gel birkaç tane sorumuzu yapalım hemen. Bu arada dediğim gibi fasikülün içerisindeki soru sırasıyla ilerliyorum. Arada ufak konu anlatımlarımızı gerçekleşip soru sıramızı ona göre hareket ediyorum. Sen de fasikülü temin edip arkadaşım oradan çok rahatlıkla takip edebilirsin. Bu üniteyi de bir sonraki üniteleri de buradan anlatacağım. Bu süreçte hem kendi öğrencilerim hem de derse e, yetiştirmeye çalışan bazı öğrencilerime ufak da olsa katkı sağlamayı planlıyorum arkadaşlar. Özellikle kendi öğrencilerimin yetiştirme konusunda sıkıntı yaşadıklarını, tekrar etme konusunda sıkıntı yaşadıklarını, ders dinleyemediklerini ve imkanlarının kısıtlı olmasından dolayı böyle bir sürece başvurduk arkadaşlar. Şimdi birinci soruya baktık. Girenlerin entalpilerinin toplamı ürünlerin entalpilerinin toplamından küçük olduğunda. O zaman hemen bir ok çektim. Değil mi? Girenlerin entalpilerinin toplamı girenler olsun. Ürünlerin entalpilerinin toplamından küçük oldu. Yani girenlere dokuz verdim. Ürünlere kaç verdim? on verdim. Bu durumda ne olması lazım? Arada bir birlik daha bir şeyin olması lazım. Yani şuraya artı bir yazmam lazım. Ya bu artı bir de aslında o tepkimenin ne aldığını, ısı aldığını gösteriyor. Isı aldığını gösteriyorsa o tepkime endotermik bir tepkimedir. Düşük sıcaklıkta dokuzla yazmış olduğumuz girenler daha kararlıdır. Düşük sıcaklıkta girenler, yüksek sıcaklıkta ise ürünler daha kararlıdır. Eğer şu dokuz ve onu yukarıdaki cümleye göre yanlış yazmadıysan kesinlikle doğru gidiyorsundur. Tepkime denkleminde ısı girenler tarafında yazılır. Endotermiktir. Zaten bire doğru dediysen üçe de doğru dersin.
Sıfırdan büyüktür endotermiktir. Tepkime başladıktan sonra kendiliğinden devam eder diyor. Hayır, tepkime başladıktan sonra endotermik tepkimelerde bir sonradan bir noktadan sonra durması gerekir. Çünkü ısı alarak gerçekleşiyor. Sevgili arkadaşım, eğer bazı şeyleri adım adım yaparsan emin ol çok rahatlıkla tamamlayabilirsin. Tamam mı? Devam ediyoruz şimdi. Hangilerinde girenleri, tepkimelerin, tepkimelerinden hangilerinin girenleri düşük sıcaklıkta daha kararlıdır? Düşük sıcaklıkta. Yani sana şunu söylüyor. Bu tepkimede okumuzu çektik. Düşük sıcaklıkta kararlı olabilmesi için girenlerin enerjisine dokuz dersen ürünlerin enerjisine on dersin. O zaman düşük sıcaklıkta girenlerin daha kararlıdır. Bir birlikte Q enerji almıştır. Yani endotermiktir. Yani diyor ki sana aslında hangileri endotermiktir diyor. E birinci tepkime bağ kırılması endotermiktir. İkinci tepkime azot gazının yanması endotermiktir. Üçüncü tepkime iyonlaşma enerjisi mi? Evet, elektron koparılması bir iyonlaşma enerjisidir. O zaman bu da endotermiktir. Yani üçü de endotermiktir. Üçü de girenlerde, girenleri düşük sıcaklıkta daha kararlıdır. Devam edelim. Şimdi ekzotermik tepkimelerdeyiz. Ekzotermik tepkimeler ise endotermik tepkimelerin tam tersi bir şekilde ısı vererek gerçekleşen tepkimelerdir. Bunu ya çıkanlarda üç yüz elli kilojül şeklinde gösterebilirsin. İlk yazdığım tepkimelerin tam tersi arkadaşlar. Ya delta H negatif şeklinde gösterebilirsin ya da delta H eksi üç yüz elli kilojül şeklinde gösterebilirsiniz. Yine burada kilojülün J'sini unutmuşuz. Şimdi potansiyel enerjiye karşı tepkime koordinatı grafiği çizecek olursak arkadaşlar. Girenlerimizin potansiyel enerjisi burası iken ürünlerimin potansiyel enerjisi burası. Yani girenlerim şurası, ürünlerim burası. Ürünlerin potansiyel enerjisi girenlerin potansiyel enerjisinden ne kadar az? üç yüz elli kilojül kadar az. Tabii ki delta H şeklinde konuşacak olursak eksi üç yüz elli kilojül şeklinde ifade ederiz. Diyorum, hemen devam edelim. Şimdi düşün. Endotermik tepkimelerde şöyle demiştik. Entalpi zamanla artar demiştik. Çünkü dışarıdan enerji alıyor. Burada entalpi zamanla azalıyor. Çünkü dışarıya ne yapıyor? Sürekli ısı veriyor. Sürekli dışarıya ısı verdiğine göre düşük sıcaklıkta kim daha kararlıdır? Ürünler. Yani ısının olduğu taraf kararlıdır. Yüksek sıcaklıkta kim kararlıdır? Girenler daha kararlıdır. Bunu unutma. Ekzotermik tepkimeler başladıktan sonra dışarıya ısı verdiği için bu tepkimede sürekli dışarıya ısı çıktığı için ortamın sıcaklığı artar ve ortamda tepkime kendiliğinden ne yapar? Devam eder. Tamam. Şimdi yine bizim için önemli olan nereye geldik arkadaşlar? Hangi tepkimeler endotermik, hangi tepkimeler ekzotermik? Buraya konuşurken böyle hafif eğilmemin nedeni arkadaşlar seste değişiklik olmasın diye. Devam ediyorum.
Hal değişimlerinden arkadaşlar donmanın olduğu, yoğuşmanın olduğu ve kırağılaşmanın olduğu tepkimeler, yani kısacası gazdan katıya doğru gittiğimiz fiziksel değişimlerin tamamı bizim için egzotermiktir. Değil mi? Kar yağarken, yağmur yağarken dışarıya ne çıkar? Isı çıkar. Kar yağarken hava sıcaktır derler, ısındı derler. Gazların suda çözünmesi egzotermiktir. Bu yüzden gazların sudaki çözünürlükleri sıcaklıkla ters orantılı bir şekilde artar. Yani soğukta gazlar daha fazla çözünür. Ama bazı katıların sudaki çözünürlükleri tabii ki egzotermiktir. Ama gazların sudaki çözünürlüğünü bak unutma, egzotermiktir. Oksijen gazı suda çözünürken dışarıya ne verir? Isı verir. Bu yüzden gazlı içecekleri ne yapıyorsun? Soğukta içiyorsun. İçerisinde ne çözünsün diye, gaz daha fazla çözünsün diye. Devam ediyorum. Arkadaşlar. Analiz, ayrışma tepkimelerim endotermiktir. Tam tersine birleşme tepkimelerim genellikle egzotermiktir. Neden genellikle diyorum? Azot gazının yanmasını düşünsene. Azot ve oksijen gazları bir araya gelerek bileşik oluşturduğunda azot gazının yanması endotermikti. Değil mi? O zaman burada genellikle engelleyen bazı tepkimeler var. Geldik. Bağ kırılması endotermikti ama bağ oluşması tam tersine egzotermiktir. Bitti. Azot gazının yanması endotermikti ama diğer bütün yanma tepkimelerinde dikkat et, dışarıya ne çıkıyor? Isı çıkıyor, ısı çıkıyor, ısı çıkıyor. O zaman yanma tepkimeleri azot hariç egzotermiktir. Uzatmıyorum, o yüzden seri bir şekilde söylüyorum. Nötralleşme tepkimeleri bak. Endotermik tepkimelerin dışında ekstra başka bir şeyle karşılaştık. Nötralleşme, asit baz tepkimeleri. Asit baz tepkimelerinde dışarıya ısı çıkar. Bu yüzden asit baz tepkimelerinde laboratuvarda deney yaparken, çalışırken arkadaşlar açığa çıkan ısıdan sıçramalar olmasın diye dikkat etmek gerekmektedir. Devam ediyorum. Elektron ilgileri egzotermiktir. Bir atom dışarıdan elektron aldığında dışarıya enerji verir. Elektron ilgisi egzotermiktir. İyonlaşma enerjisinin zıttı. Ama hocam iki A grubunun, beş A grubundaki azotun ve sekiz A grubunun elektron ilgisi yok. Değil mi? Bak bunu unutma. Kimlerin elektron ilgisi yokmuş? sekiz A, azot ve iki A grubunun. iki A grubunun e, berilyumdan hatırlayabilirsin. Azot da son azotun da sevgili arkadaşlar azotun da neydi? Azotun da son orbitalleri yarı doluydu. Buradan aklına gelebilir. E son orbitalleri yarı doluysa otomatikmen ne dersin? Ya gelen elektron, hatırla bak, azotu hemen şöyle yazalım. Sen tabii ki şu an A Y T'ye çalıştığın için çok rahatlıkla şunu biliyorsun. iki P üç yazdın.
E, P'de üç tane orbital var. E, üçü de yarı dolu. Değil mi? E, üçü de yarı doluysa o zaman dersin ki gelen elektron kime yerleşecek? Sanki otobüste bütün koltuklar yarı doluyken gelen bir kişi kimsenin tercih etmemesi gibi bir şeydir. Devam ediyorum. Çok fazla uzatmayalım. Metaller arkadaşlar, aktif metaller öyle ki suyla tepkimeye girdiklerinde ciddi anlamda ısı verirler dışarıya. Değil mi? Sodyumun patlamasını muhakkak hepimiz duymuşsunuzdur. Metaller suyla tepkimeye girebilir ve bunlar da ısı açığa çıkar. Kireç. Buradaki kalsiyum oksit dediğimiz arkadaşlar sönmemiş kireçtir. Eskiden sönmemiş kireç kullanılırmış inşaatlarda ve bunu söndürebilmek için de inşaatlarda kuyu açarmışlar, böyle bir çukur açarmışlar, orada onu söndürürlermiş. Ve açığa çıkan ısıdan dolayı patlamalar olurmuş. Kirecin söndürülmesi egzotermiktir ve bu ciddi anlamda ısı çıkardığı için dikkat edilmesi gereken bir durumdur. Uyarılmış bir atomun elektronu bir üst katmandan tekrardan bir alt katmana geçtiğinde aldığı enerji kadarını dışarıya verir. Biz bu oranı, bu olaya ne diyorduk arkadaşlar? Emisyon. Hatta bunu foton olarak yaydığını da ifade ediyorduk. Yani uyarılmış bir atom dışarıdan enerji alarak temel halinden uyarılmış hale geçen bir atom tekrardan eski haline döndüğünde dışarıya aldığı enerji kadarını verir. Ya öyle düşünelim. Şurası bizim çekirdeğimiz olsun. Elektronları yerleştirdim. Dışarıdan bir miktar enerji aldı. Enerji aldığı için elektron bir üst katmana geçti. Bir üst katmana geçen atom uyarılmış hale geçti. Uyarılmış haldeki atomumuz artık kararsız yapıda. Kararsız yapıdaki atom tekrar eski haline döndüğünde dışarıya enerji yayar. Biz de bu olaya emisyon deriz. Devam ediyorum örneklerle. Dikkat et, çok fazla uzatmamaya gayret ediyorum. yirmi küsür dakikada olayı bitireceğiz tamamen arkadaşlar. Sabit hacimli bir kapta hangilerin gerçekte ortam sıcaklığı artar? Ortamın sıcaklığının artabilmesi için egzotermik olması lazım. E hangileri egzotermik? Hemen bakalım. Asit baz tepkimeleri egzotermik. Elektron almış. Elektron ilgisi. Ama kimin elektron ilgisi? Azotun elektron ilgisi. Azotun elektron ilgisi egzotermik değildi ki. Oksijen gazının suda çözünmesi egzotermiktir. Gazın sıvı hale geçmesi. Katıya doğru gidiyoruz. Egzotermiktir. Bir maddenin iki maddeye parçalanması analiz endotermiktir. O zaman bir, üç ve dört egzotermiktir. Yukarıda verilen tepkimelerden hangilerinde minimum enerjili olma eğilimi ürünler yönündedir? Yani minimum enerjili olma eğiliminin ürünler yönünde olabilmesi için ürünlerde Q olması lazım. Yani bir miktar ısı olması lazım. Yani bu tepkimenin ne olması lazım? Egzotermik olması lazım. Hangileri egzotermik? Sentez tepkimesi birincisi. Egzotermik. İkincisi asit baz tepkimesi egzotermik. Üçüncüsü ise elektroliz. Suyun hidrojen ve oksijen ayrıştırılması elektroliz. Bu egzotermik değil, tam tersine endotermik bir tepkimedir dedik ve burayı eledik.
Yani bir ve iki egzotermiktir. O zaman benim bir ve ikiyi almam gerekir. Devam ediyorum şimdi arkadaşım. Yukarıda verilen olaylardan hangilerinde ürünlerin toplam potansiyel enerjisi, bak zorlama kendini. Şöyle bir çizgi çek. Tamam, çektin. Okunu çektin. Ürünlerin toplam potansiyel enerjisi girenlerin toplam potansiyel enerjisinden küçüktür. Bak ürün burası. Giren burası. Ürünlerinki girenlerinkinden küçüktür diyorsa şöyle ona dokuz yaz. Ürünlerle girenlerin eşitlenebilmesi için bir miktar Q olması lazım. O zaman bu tepkimenin egzotermik olduğunu düşünürüz. Bak çok basit bir şey yazıyorum. Çok böyle kendimi zorlamıyorum. Ürünlerinki girenlerinkinden küçük olması için ürünlere dokuz dedim. Girenlere on dedim. O zaman bir de bir Q, birlik Q çıktı, ısı çıktı. Yani bu tepkime nasıl bir tepkime? Egzotermik bir tepkime. Klor molekülünün klor atomlarının molekülünden klor atomlarının oluşması bağ kırılmasıdır. Endotermik. Bitti. Azot gazının yanması endotermik ama azot monoksit gazının yanması egzotermiktir. Bakır metalinin renginin açık havada yeşile dönmesi. Sanki buna biz bir miktar korozyon diyebiliriz değil mi? Yani demirin paslanması da bizim için bir korozyon değil miydi? Yani demirin paslanması bir yanma olayıdır. Yanma olayları bizim için egzotermiktir. E, egzotermik tepkimelerde biz dışarıya ısı çıktığını söylüyorduk. E, aynı şeyi burada da konuşabilirsin. E, aynı şeyi burada da konuşuyorsan o zaman ne dersin? Egzotermik tepkimeler bizim için dışarıya ısı veren tepkimelerdir. Bakırın da dışarıya ısı verdiğini buradan düşünebiliriz. Bu yüzden arkadaşım ben burada bir numaralı öncülü de alırım. Bir numaralı öncül sana yabancı gelmesin. Demirin paslanması bir yanma olayıdır. Bakırın paslanma gibi yeşile dönmesi bir yanma olayıdır ve dışarıya ısı veren tepkimelerdir bunlar. Bunu da aldık. Cevabımız bir ve üç oldu. Hemen gelelim artık son iki sorumuza. Egzotermik tepkimelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Entalpi zamanla azalır. Dışarıya ısı verdiği için doğru. Potansiyel enerjisi grafiğimiz aşağıya doğrudur. Doğru. Düşük sıcaklıkta ürünler daha kararlıdır. E dışarıya ısı verdiği için düşük sıcaklıkta ürünler kararlıdır. Gazların suda çözünmesi örnek olarak verilebilir. Tepkime başladıktan sonra genellikle dışarıdan enerji alarak devam eder. Hayır, dışarıdan enerji almadan da devam edebilir. Örnek altı. Tabii ki bu da hemen arkasındaki e, fasikülün hemen arkasındaki, ünitenin arkasındaki, konu anlatımının arkasındaki e, kazanım soruları. Yani şöyle düşün. Önce konu anlatılmış, arkasından bir tane test var. O testin içerisinden seçtiğim iki tane soru.
Sen oradaki kalan dört soruyu, beş soruyu da çözdükten sonra hemen bir sonraki sayfadan devam edeceksin. Tamam mı? Hatta bu sorular kaç numaralı sayfada? Onu da çok net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. sekiz numaralı sayfada. Yani fasikülün sekizinci sayfasında bu sorular. E ne olacak? Bu soruyu da çözdüğümüzde sekiz numaralı soruya, sayfaya kadar olan bütün konuları tamamlamış olacağız. Sen bir sonraki derste fasikülün dokuzuncu sayfasından devam edeceksin. Yani biz bugün aslında ne yapıyoruz? İlk sekiz sayfayı tamamlıyoruz. Evet, son sorumuzu da yapalım ve artık süremizi çok uzatmadan otuz dakika olmadan bitirelim. Bir tepkimenin potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği bize verilmiş. Yani bu tepkime yukarıya doğru olduğu için endotermik bir tepkimedir. Girenlerin potansiyel enerjisinin toplamı X, potansiyel şey kilojül, ürünlerin potansiyel enerji toplamı da Y'dir. Evet bak şuraya ve buraya karşılık geldiği için doğru. Minimum enerjili olma eğilimi girenler yönündedir diyor. Endotermik bir tepkime olduğu için minimum enerji girenler yönündedir. Çünkü okumuzun sol tarafında bir miktar ısı var. O zaman minimum enerji girenler tarafı, tarafındadır. Tepkime gerçekleşirken dışarıya ısı verir. Hayır. Tepkime gerçekleşirken dışarıdan ısı alır. Bu yüzden cevabımız da doğruyu sorduğu için bir ve iki olur diyorum. Ne yaptık arkadaşım? Biz bugün endotermik ve ekzotermik tepkimeleri tamamladık. Endotermik ve ekzotermik tepkimeler sayesinde biz ne yaptık arkadaşlar? Artık bu üniteye giriş yapmak için bir ön hazırlık yaptık. Ya buradaki yirmi dakika belki senin için bir e, külfet gibi gelebilir ama öyle düşünme. Tamam mı? Bu senin için çok net bir şekilde ön hazırlık diyorum ve bir sonraki derste fasikülün dokuzuncu sayfasından konu anlatımını yapıp oradan devam edeceğim diyorum. O zaman ne yapacağız bir sonraki derste? Artık standart molar oluşum entalpisinden yola çıkarak bir kimyasal tepkimenin entalpisini hesaplayacağız diyorum. Ve bir sonraki derste görüşmek dileğiyle kendine iyi bak diyorum. Yorumlarım benim için önemli. Ona göre ben de ders anlatımını şekillendirmeyi düşünüyorum arkadaşım. Önemli olan senin burada öğrenmen. O zaman bir sonraki derste görüşürüz.